Allah'ım öyle bağırmayın dedikçe bilerek mi yapıyorsunuz?
Gerizekalı sen de biz de ne dedik? Şu işi halledelim ondan sonra çekelim.
Tamam. Telefon tutucu neredeydi ya? Telefon tutucu neredeydi bu? Anasını. What? Anasını. What? İleride de kamera anlamında da kapat şunu ya. Allah'ım öyle bağırmayın dedikçe bilerek mi yapıyorsunuz?
Gerizekalı sen de biz de ne dedik? Şu işi halledelim ondan sonra çekelim.
Tamam. Çok mu zor bir şey? İnsan değil misiniz? Anlamıyorum. Yeni bir teknoloji gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Masada gördüğünüz gibi şu anda ürün yok. Ürün biraz büyük bir ürün. Bu sefer hem benim de ihtiyacım oldu. Bayağıdır takip ettiğim güzel bir ürün aldım. Bu ürünle karşınızda olacağım. O yüzden ürünü masaya koymadım. İlk başta dedim bir kendim gözükeyim rahatça. Ondan sonra dedim ürünü koruz. Ondan sonra dedim ürünle beraber videoyu çekeriz dedim. Yavaştan ürünü getirelim o zaman.
Illuminati Headshot.
Arkadaşlar ürünü getirdim gördüğünüz üzere. Bugün elimizde Deyatech'in Weifeng 3570 Pro tripoduyla karşınızdayız. Bu ürünü araştırıyorum bayağıdır. Tripoda ihtiyacım var. Yüksek olmasını istiyorum. Çünkü ileride de kamera anlamında da bayağıdır bir ürünü araştırıyordum. Çünkü alacağım ürünün hem uzun olması gerekiyor hem çok kısılabilmesi gerekiyor. Küçük olması gerekiyor. Yani taşınabilir olması gerekiyor. Çünkü ileride de video çektiğimiz zaman bunu rahat bir şekilde kullanabileceğim bir ürün olması gerekiyordu. Bayağı bir araştırdım. Fiyat olarak da en uygunlarından bakmaya çalıştım. Genellikle orta segment bir şeye bakmaya çalıştım. Ve en hafif olarak da değerlendirdik. Hem telefon içinde olabilir. Çünkü ben bazen telefonla ikinci kamerayla ayrı çekiyorum. Bazen de telefonla yardım alıyorum. İki türlü çekiş, iki açıdan ya da üç açıdan çekmek için. O yüzden telefon tutacağı da bu kutunun içinde hediye olarak geliyor. Baktığım ürünler arasında telefon tutacağını içine yerleştiriyorlar bu ürünün. Yani yazan oydu. Ben de ürün geldi ve onun için açacağız, bakacağız eğer içinde var mı yok mu. Büyük ihtimalle vardır yani aldığımıza göre. Kutu geldiyse vardır. Şöyle yavaştan başlayalım abi. Ben bir malzemelerimi alayım geleyim. Çünkü ameliyata gireceğiz. Bakalım ameliyatta neler olacak. Görelim bakalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar malzemelerimizi getirdik. Bir adet gördüğünüz üzere bir bıçağımız var. Şöyle yeşil renkli. Bir adet de şöyle aralara daralara girsin diye bir makasımız. Çat diye aralara daralara gireceğiz. Şimdi yavaştan başlayalım abi. Abi şunları çekelim. Bunlara dikkat edelim. Bir yerinize bak. Şunun ucu falan böyle olduğuna bakmayın, batıyor ha. Oy. Şimdi abi bunu nasıl açacağız? Bunlar güzel oluyor. Ben bunlara fazla zarar vermemeye çalışıyorum çünkü abi yumuşak oluyor. Hem patlatmak için canım sıkıldığı zaman hem de ya da şey yapabilirsiniz. Hani başka bir zaman ürünü saklayacağınız zaman kullanmayacağınız bir ürünler. Şimdi ben bu ürünlerin çoğunu hani gelenler var, kendime lazım olanlar var. Onları ayırıyorum. Ama lazım olmayan hani ürünler var. Onların arasında seçeceğim. Onları da çekiliş yapacağız ileride. Şu anda topluyoruz hepsini. O yüzden bunların içine koymak daha avantajlı. Ürünlere zarar gelmiyor. Tanıttığım ürünü kutunun içine tekrardan güzelce yerleştirip bunları böyle şeylerin içine sarıyorum ki hani bir şey olmasın. Ürünler biraz biriktikten sonra ürünleri hediye vereceğiz çekiliş yaparak. Ha, bu arada biraz işte ürünlerin gelme süresi falan fark ediyor. O yüzden gecikiyor videolar. Nedeni o biraz. Yoksa şöyle güzelce buradan yırtıldı. Ya bırak oğlum artık yeter. Arkadaşlar yırtıyorum yani, yapacak bir şey yok. Azıcık patlatayım da bari. En güzel ben şöyle seviyorum. En güzel böyle ama kutuyu patlatma. Neyse. Abi açamadık. Yırtacağız. Bu kutu niye açılmıyor ya? İşte makasın faydaları bu. Küçük olduğu için hemen hem de çok şey kesiyor. Sağlam kesiyor. Tamam. Bak bak. Koy kendi gider yani, öyle bir şey. Neyse yırttık artık onu, yapacak bir şey yok. Çık ya, Allah Allah. Mübarek nasıl şey yaptınız bunu? Evet, ürünümüzde karşınızdayız. Tripodumuz bu şekilde. Şöyle pozumuzu da verdiğimize göre ürünü açmaya başlayabiliriz. Şunları bakayım, lazım burada bir şey var mı? Yok. Bunlardan kurtulabiliriz artık.
Yavaştan başlayalım ürünü açmaya. Gördüğünüz üzere bir tane de böyle düzleç var, dikey. Bir de yatay olması gerekiyor. Küresel bir düzleç var üzerinde. Bir de dikey bir düzleç var. Bunlar tripodun dikey yönde ve yatay yönde doğru, yani bir düzlem üzerinde olduğunu gösteren şeyler. Şöyle başlayalım yavaştan. Tripod 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Yani açtığınız zaman 3 bölümden oluşuyor. Ve bunların boylarını rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle başlayalım şuradan. Çekeyim. Şöyle başlayalım. Oo, çantası da var ürünün. Başka bir şey yok. Görüyor musunuz? Yok. Başka bir şey yok. Kutuyu şöyle koyalım baba. Bu herhalde telefon tutacı diye düşünüyorum. Yanlış değilse şöyle bir şey çıktı kutunun altında. Şu şekilde çantası bence çok hoş yani. O kadar da şey değil mi? Şöyle taktığın zaman, şöyle pardon yanlış taktık. Şöyle taktığın zaman da bana olmadı bu ya. Açılıyor mu ki acaba? Şöyle tamam. Şimdi oldu ama. Şimdi oldu. Şu şekilde. Bence güzel duruyor. Şöyle aldığın zaman rahat yani, yürüdüğün zaman rahat taşınabilir bir çanta da var içinde. Gördüğünüz üzere üstünde Digital Power yazıyor. Şöyle gelelim çantayı açmaya. Çanta şu şekilde, şöyle fermuarı var. Göstereyim çantayı da şöyle. Çanta güzel, sağlam bir şey yani. Yani verdiğiniz ürünün kalitesini anlayabiliyorsunuz yani. Verdiğiniz paraya göre iyi. Tabii daha iyi tripodlar da var. Tripod şu şekilde açıyoruz. Bu da böyle korumalı geldi. Çantanın içinde başka bir şey yok arkadaşlar. Çantayı da şöyle kenara alalım. Telefon tutacımız şuradaydı. <clears throat> Tripod bu şekilde. Şuradan tripodumuzu da açalım. Şöyle çıkaralım. O bayağı iyi. Tripod şu şekilde gördüğünüz üzere. Şurada bir dediğim gibi dikey bir düzleç vardı. Şurada da bir küresel düzleç var. Bu yatay açıda bir düzlem, bir katman oluşturuyor. Bu da dikey açıda düz olduğunu gösteriyor. Şurada ortadaki baloncuklar, yani çoğu kişi de bilir zaten. Şurada bir oynatma kısmı var kamera veya telefonunuz için. Şunu büyük ihtimalle şöyle çekeceğiz yukarı doğru diye düşünüyorum. Böyle olması lazım. Evet şöyle. Sonra kilitliyoruz bunu. Şu düzeci ayarlayıp Düz ayarlamamız için ayağa kalkmamız lazım. Başka ne var? Bu buradan ayarlanabiliyor büyük ihtimalle yukarı aşağı. Aynen onlar var. Bu şekilde şu anlık gösterebileceğimiz. Bence ürün ama güzel, kalitesi olarak süper. Ürünün şu anda şu şekilde kapanış hali düz tablede bu şekilde yani 655 mm, bu da 65.5 santimetre yapıyor. En yüksekte 167,5 santime kadar uzanıyor. Bunun üzerine kamerayı da koyduğunuz zaman tam 170 santime aşağı yukarı gelir. 170-172 santim oluyor. Yani 1.70 santimin üzerinde bir tripod. Yani en uzun tripodlardan arasında yer alabilir. Burada ayaklarını kilitleyebiliyoruz herhalde. Büyük ihtimalle evet. Bu şekilde bir tripod. Şurada dokunuş hissi çok hoş. Şuralar. Hani şeymiş gibi. Nasıl diyeyim? Böyle kaplama yapılmış bir demir gibi. Yani arabaya böyle bir mat siyah bir kaplama yapılır ya. O tarzda bir şey var. Şurada şeyin hissi güzel. Plastikler sert plastik böyle. Şurası bence güzel bir hissiyatı var. Şu şekilde çok güzel bir oynatması var. Başlığı var. Bunu oynatabiliyorsunuz. Buradan da şu şekilde çevirerek yukarı aşağı şekilde oynatabiliyorsunuz. 3 bölümden oluşuyor demiştim. Açtığınız zaman 3 bölümden oluşuyor. Şu şekilde çektiğimiz zaman da şurada bir destekleri var gördüğünüz üzere. O destekler sayesinde çekiyorsunuz. Ürün güzel. Bayağı ben beğendim yani şu anda. Malzemesi olarak soracaksanız ayağa da geçeceğiz. Tripodu açacağız da. Şimdi yavaştan böyle bir teknik özelliklerini atlayalım hızlı bir şekilde. Ondan sonra videoya devam edelim. Ayakta bir şekilde. Gördüğünüz üzere yukarı aşağı oynatabilen bir başlığımız var. Kamerayı rahatça yukarı aşağı oynatabileceğimiz bir başlık var. Dikey şekilde ve yatay şekilde de olması gerekiyor. Evet. Yatay şekilde de 360 derece, dikey de oluyor. Yukarı aşağı oynatabiliyoruz demiştik. Burada tripod bilmiyorum, önceden kullananlar var mıdır yok mudur bilmiyorum. Burada bir kanca var. Şöyle gösterebilirsem aşağıdan da. Bir tane kanca bulunuyor burada. Bu kancanın görevi arkadaşlar, diyelim ki dışarıda bir çekim yapıyorsunuz. Bu çekimde bir rüzgar var ve hani kamerayı tutacak bir arkadaşımız yok. O yüzden zaten tripodu koymuşuz. Tripodu koyduğumuz için rüzgardan sallamasın diye buraya bir ağırlık bağlayabiliyoruz. Bağladığımız ağırlıkta tripodun daha düzgün durması. Çünkü merkezde olduğu için bu ayakları açtığınız zaman direktmen merkeze ağırlığı yapacağı için ayaklarla beraber çok iyi bir tutma seviyesini sağlayacak. O yüzden güzel bir detay bu. Bu tripodun içinde. 3 ayağı var demiştim. Bir katın uzunluğu yani burası 66 santimetre. 5 kilo ağırlığa kadar da taşıyabiliyor. Yani üstüne koyacağınız makine 5 kilo ağırlığına kadar taşıyabilir. Bunun üzerine koyacağınız her türlü kamera şeklinde. Cep telefon tutucu hediye olarak geliyor demiştik. O da burada zaten kendisi de. Onu hemen şöyle açayım göstereyim. Onu da gösterelim.
Bu şekilde. Ha, şu şekilde olacak. Şuradan telefona zarar vermeyecek. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu şöyle çıkarıyoruz. Şurada bir bölüm var. Oraya şu bölümden şöyle yerleştiriyoruz. Ben ilk başta dedim ki şuraya mı acaba? Şimdi telefonu burada yukarı kafası değiyor ya. Şurası içine şey yapmışlar. Oval bir şey. Dedim herhalde buraya böyle oturacak telefon. Hani şuradan zarar vermesin ya da hani yükseklik kazandırsın diye düşünmüştüm ama şöyleymiş. Şuradan şöyle içine sokuyorsunuz bunu. Böyle duruyor. Yani telefonu şuradan çekiyoruz yani. Telefonu sıkıştırdığı zaman o baskıyı sağlamasın diyeymiş. Bu şekilde ürünümüz. Ayaklarını açacağız. Yüksekliğini ölçeceğiz. Bakalım dedikleri gibi 167,5 santim mi? Ya da üstüne bir şey koyduğum zaman yani 170 santime ulaşabileceğiz mi? Buna da bakacağız. Arkadaşlar ürün bu şekilde dediğimiz gibi. Şimdi ürünü şuradan şu şekilde aşağı doğru çekeceğiz. Şuradan şurası tutmacı bu arada. Bilelim şöyle çekelim. Bunu sıkıştıralım bunu. Bunu kapattık. Zaten bunu kapattığınız zaman direktmen bu düzleç tamam oluyor. Bu düzleci ayağı açtığınız zaman yani şu ayak ayarlarını yaparken zaten belli oluyor. Şimdi bunu çektiğiniz zaman ise burada kapattınız. Öbürkünü de o şekilde çekip falan yaparsanız o şekilde ayarlanmış olacak. O. Yani şurayı ayarlarken hani şu an düz. Çünkü bu ayaklar hepsi aynı olduğu için. Ürünü şöyle tutup çeviriyoruz falan. Şurada dediğimiz gibi ürünün yatay. Şurada da küresel düzleci var. Ürünü şimdi ölçeceğiz. Bakacağız. Şu bölümü, yani şuradan itibaren, şu alt oynar başlıktan itibaren ne kadar santimetresi. Şuradan aşağıdan başlayalım. Şöyle bir ölçelim. Ne kadar diye. Şöyle bakalım. Şu alta kadar, şu bölüme kadar 53 santim ürün. Şu bölüme kadar 53 santim. Eğer yukarıdaki tabloya göre yaparsak şu şekilde, pardon. Ürün şu tabloya göre yaparsak tam 64 santim filan. Şu tabloya göre. Yani düz oldu. Şurada 65 santim filan. Sonra ürünü dedik yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Sağa sola oynatabiliyoruz dedik. Bir de ürünü buradan açabiliyoruz. Yukarı doğru ürünü kaldırabiliyoruz. Güzel yanlarından biri de bu bence. Bu bölümü de kaldırdığımız zaman aşağı yukarı herhalde bir metre falan ulaşabiliriz. 1 metre değil 92 santim falan oluyor bu şekilde de. 1 metreye yakın ürün. Burayı kullanamıyoruz tabii ki bu bölümde. Çünkü bu bölümde zaten bu ağırlık bunu taşıyabilir. Yani aşağı ağırlık bağlamamıza gerek yok. Şimdi ürünü ikinci ayaklarını açacağız. Şimdi arkadaşlar ürünü gördüğünüz gibi yatay dikey dedik. Şimdi ürünü açacağız. Bakacağız kaç santim uzunluğu. Şuradaki ayaklardan açıyoruz abi. Açtığınız ayak zaten düşüyor. İkinci ayağa geçiyoruz. O da düştü. Üçüncü ayağa geçtik. O da düştü. Sonra bu ayakları kapatıyoruz.
Şu şekilde. En son öbür ayaklara geçiyoruz. Açtık. Şöyle elimizle de yardım edelim. Bunu açtık. Bu tamam. Şunu da açalım baba. Bu da tamam. Kapat. Bu da tamam. Bunu da kapat. Tamamdır. Ürünü şöyle koyduğumuz zaman şöyle düz duruyor. En son şu açıyı da açacağız. Şu anda bu şekilde ekranımızı çekiyor. Gördüğünüz üzere. Şuradan da büyük ihtimalle şimdi şunu kilitliyor olmamız lazım. Neyse ona da bakacağız. Şu tablet çıkıyor. Evet, şu harekette de bunları da detaylı gösteririz zaten. Şunu bir takalım şimdi. Şimdi boyu bu kadar. Şuradan metremizi alıyoruz baba. Öyle parmağımızla şuna basıyoruz. Çekiyoruz yukarı kadar. Tablaya kadar 169 santimetre şu anda ürünümüz. Yani 170 metre. Yani demek ki şu tableyi de saymadılar. O yüzden 167,5 olarak düşündüler. Ama şu anda ürün tam 169 santim. Yani 1 santim var. Zaten kamerayı mamerayı koyduğu zaman 170 üzeri olacak. Yani dedikleri gibi doğru şekilde şunu kapatıyoruz dedik. Şu da ürünün şöyle gevşettiğimiz zaman alttaki şeyini yukarı doğru çıkarabiliyoruz ister. Böyle elle, manuel bir şekilde. Şimdi geri sıkalım. Çok sıktık, sert hareket ediyor. Yani gevşetti. Bu şekilde. Şunu kapatayım azıcık da. Rahat anlatayım. Benim boyumu geçti lan ürün neredeyse. Bu benim anladığım şu bölümü sıkmak için. Yani şöyle düzlediğiniz zaman kamera bir açıda kalsın istiyorsanız bayağı bir sıkmanız gerekiyor işte. Bunu sıkmanın o kadar sert yapmışlar gene oynuyor. Sıkamıyorum ki o kadar. Bir şey olması lazım ki anahtarla anca öyle sıkman lazım. Yoksa oynuyor yani orası. Acaba şey mi bu yatay dönmeyi mi kilitliyor diye bakacağım. Kilitledim bakayım. Ha, bu yatay dönmeyi kilitliyormuş. Yani sıktığın zaman yatay dönmeyi kilitliyor. Bu şekilde kilitliyor. Şimdi rahat. Biraz daha açalım. İyice rahat olsun. Aynen, şimdi rahat. Şu bakalım. Şunu sıktığımız zaman da dik oynamaması gerekiyor diye biliyorum ama oynuyor şu anda. Bu neyi sıkmak için? Acaba şu içindeki şeyi sıkmak için mi diye bakacağım.
Açayım bakayım. İyice açınca ne olacak? Şunu mu ayırıyor diyeceğim de. Ha şu. Tamam, bunun içinmiş. Dönmesi içinmiş bu. Dikey boyutta kullanmak için kamerayı. Dikte kullanmak için bu şekilde yapıyoruz. Özür dilerim. Onu da öyle kilitliyoruz. Bunları söyledik. 3 kademeli dedik ayaklar. Yukarı aşağı oynuyor dedik. Gördüğünüz gibi böyle de dik çekimleri de yapabiliyoruz. Bu üründe. Üründe artı olan özellikler, fiyatı 170 TL bu ürünün. 165-170 arası değişiyor. Zaten aşağı aldığım linki de koyacağım. Üründe gördüğünüz gibi aşağı yukarı yani çoğu ülkede olduğu gibi yani bizim ülkemizde boy oranları bile 1.60-1.70 arasında bir ortalama var. Bu ürün o civarda. Yani bir insan normal bir insan kadar var gördüğünüz üzere. Güzel bir ürün. Verdiğiniz paraya değecek bir ürün. Yani bu tarzda YouTube içerikleri veya başka türlü içerikler çekmek istiyorsanız ya da düğün çekimleri vesairedir o tarzda yapmak insanlar varsa hani amatör amaçlı olur ya da başka türlü olur. O amaçlar için süper bir ürün bu bence. Alınması gereken. Şurada bir sonucu var. Şu olay bence ürünün çok çok ileri götürdüğünü düşünüyorum. Yani kaliteli bu fiyata bence alınabilecek en uygun hem de güzel ürünlerden, kalite hissettiren ürünlerden bir tanesi bu tripod. Weifeng'in güzel bir tripodu Digital Power markasıyla yayınladığı küresel düzleci ve dikey düzleci olan süper bir ürün diyebiliriz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah bir hata yapmamışızdır. Anlatabildiğimizde kadar, dilimizin döndüğü kadar. İçinde dediğim gibi telefon tutacağı da hediye olarak geliyor. İsterseniz telefonla çeken arkadaşlar için de süper bir şey, çantası var dedik. Çantasını da şu şekilde tekrardan göstereyim. Şu şekilde bir çantası var. Çantası da güzel, yani temiz bir çanta. Rahat bir şekilde çantalıyı da taşıyabiliyorsunuz ürünü. Arkadaşlar şimdi ürünü kaldırdım size göstermek için. Ama ondan önce size şu telefon tutacını göstereyim. Şu telefon tutacı neredeydi ya? Telefon tutacı neredeydi bu? Anasını... Lan! Lan oğlum beni niye tutmuyorsun? Gerizekalı.